Merhaba onuncu sınıf öğrencilerimiz, hoş geldiniz. İkinci dönem bütün öğrencilerimize ikinci dönemin eğitim ve öğretim yılı hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Ve üçüncü ünitemiz olan devletleşme sürecinde savaşlar ve askerler ünitesine devam ediyoruz. Konu başlığımız Beylik döneminde Osmanlı'nın askeri gücü, tımar sistemi ve Osmanlı devletleşme sürecinde ordu yönetimi. Daha bir önceki dersimizde arkadaşlar ordu sistemini görmüştük. Ee, Türklerde ilk ordu sınıfı olarak Alplik, Alplik ve Gazilik vardı. Nedir Alp, Alplik? Alp, Türklerde Bahadır diye anılan kahraman savaşçıyı e, ifade ediyordu. Gazi ise İslami dönemde gaza amaçlı, hani inanç uğruna savaşan askerleri ifade ediyordu. E, ve Alplik ve Gazilik ilk ordunun askeri sınıfını oluşturuyordu. Ardından e, Ahiyan Rum, Bacıyan Rum, Abdalan Rum, Gaziyan Rum adlarıyla zümreler ve askeri sınıflar ortaya çıkmıştı. Fakat e, bu Alplik ve Gazilik, Ahiyan Rum, Bacıyan Rum gibi askeri sınıflar düzenli ve sistemli bir ordu olmadığı için, Osmanlı'da ilk ortaya çıkan ordu olduğu için belli bir düzen ve sistem yoktu. Orhan Bey ne yapmıştı? Ee, bu orduları, bu sınıfları sistemli ve düzenli hale getirmek için yeni bir ordu sistemi oluşturmuştu. Neydi bu ordu, düzenli ordu sistemi? Yaya ve müsellemler de hatırlarsanız arkadaşlar. Yaya ve müsellemler ee, güçlü asker ordusuydu. Ee, gönüllü olarak görev yaparlardı. Görevleri dışında savaş durumlarında savaşa katılır. Savaş olmayan durumlarda ordunun köprü ihtiyacını, yol, yolların yapımında, köprü yapımında, kale inşasında çalışırlardı. Ee, yaya ve müsellem derken yaya arkadaşlar savaşlara yaya olarak katılan askerler, müsellem ise atlı askerler anlamına gelmektedir. Müsellem dediğimiz zaman atlı askerler aklınıza geliyor arkadaşlar. Savaşa atlı birlikler olarak katılan askeri sınıfa müsellemler diyoruz. Ve e, ordu sistemi Osmanlı Devleti'nde kaça ayrılırdı? İkiye ayrılırdı. Bir kapıkulu askerleri, ikincisi eyalet askerleri. Yani kapı, kapıkulu ordusu artı eyalet ordusu diye iki bölüme ordunun bölümü ayrılır.
Ve e, eyalet ordusuna bakıyoruz. Eyalet ordusunda neler var? Bir, tımarlı sipahiler, iki, akıncılar, üç, deliler, dört, beşliler, beş, yörükler, altı, yaya ve müsellemler dedik. Müsellem atlı askerlerdi. Altı, azepler. Arkadaşlar yaya ve müsellemlerden sonra azep teşkilatı kuruldu. Daha güçlü, daha atılgan bir ordu, daha düzenli bir orduya sahip olan bir sınıftı. Azeplerden sonra sakalar, yani ordunun su ihtiyacını gidermek için çalışan askeri sınıf sakalar vardır. Ee, yaya ve müsellemleri gördük ve diyoruz ki yaya ve müsellemler e, ordusu ilk kez Orhan Bey döneminde ortaya çıkmıştır. Düzenli bir orduyu ortaya çıkaran e, padişah Orhan Bey, Orhan Bey döneminde e, yaya ve müsellem ordusu ortaya çıktı. Arkasından Azep Teşkilatı, daha sonra en son olarak eyalet ordusunun sınıfı nedir? Sakalar, ordunun su ihtiyacını karşılayan sınıf arkadaşlar. Ve bakıyoruz e, tımarlı sipahiler eyalet ordusunun ilk sınıfını oluşturur. Tımarlı sipahilerde ne, ne var? Hemen bir açıklamasına bakıyoruz. Osmanlı'da bir vergi sistemidir. Tımarlı e, tımar arkadaşlar toprak sistemi demektir. Devlet memurlarına devletin e, devlet mülkiyetinde olan toprakları bırakmasıdır. Devlet kendi mülkiyetinde olan toprakları e, devlet memuruna maaş karşılığı toprakları bırakır. Bu memurlar toprakları ne yapar arkadaşlar? E, işletir, ürün elde ederdi. Maaş karşılığında bu topraklar devlet memurlara bırakırdı. Fakat e, tımar toprakları e, memurlara bırakılırken asla hiçbir şekilde e, devlet mülkiyetinde olduğu için satılamaz, kiraya verilemez ve miras olarak bırakılamazdı. Çünkü devlet mülkiyetinde olan topraklarda vakıf yapılamaz, miras bırakılamaz, satılamaz, kiraya verilemezdi. Sadece tımar olarak verilen topraklar e, devlet memurlarına ve yöneticilerine maaşları karşılığında verilen topraklardı diyoruz. Ve devlet çalışanlarına maaş karşılığı toprak verilmesi toprağı işletmelerinde e, yardımcı oldu. E, bakıyoruz madde olarak bir, Osmanlı'nın en kalabalık askeri sınıfı tımarlı sipahilerdir. Unutmuyoruz. Osmanlı Devleti'nin en kalabalık askeri sınıfı tımarlı sipahilerdir. İkincisi, en güçlü grubu oluştururlar tımarlı sipahiler ve tımar sisteminde toplanılan vergiler E, toprak sisteminde toplanılan vergiler devlet görevlilerinin maaşlarını karşılamak için bırakılmış, kalan kısım ise devlet hazinesine devredilmiştir arkadaşlar. Bakın, tımar sisteminde toplanılan, halktan alınan vergiler devlet görevlilerinin maaşlarını karşılamak için bırakılmış, diğer kalan kısım ise hazineye aktarılmıştır. Ve e, bu vergi derken e, bu e, tımarlı sipahiler olsun, eyalet askerleri olsun, yaya müsellemler olsun, askeri sınıflar vergi sisteminden muaf tutulmuşlardır. Vergi vermemişlerdir. Çünkü e, onlar e, orduda görev yapıyorlardı. Vergiler, e, halktan alınan vergiler hem nakit, para olarak, ücret olarak verilir, hem de öşür, yani ürün olarak. Atıyorum ürün olarak arpa, buğday, e, o dönemde ekilip biçilen ürün neyse o ürün e, e, vergi olarak verilirdi. Vergiler hem nakit para olarak hem öşür, diğer ismiyle ürün olarak toplanılırdı. Toprağın mülkiyeti kime aitti? Biraz önce de dedik. Toprak mülkiyeti devlete aittir arkadaşlar. Hiçbir şekilde e, devlet memurları bu tımar topraklarını satamaz, vakıf edemez, miras bırakamaz e, ve kiraya veremezdi. Bakıyoruz, e, dedik miras bırakılamaz, kiraya verilemez, satılamaz e, hiçbir şekilde. E, çünkü mülkiyeti devlete aittir. Tımar toprakları sipahinin ve köylünün, yani halkın, askerlerin ve köylünün elinden keyfi bir şekilde asla alınamazdı. Sadece hangi durumlarda? Sefere katılmadıkları, seferi terk ettikleri durumlarda ne olurdu arkadaşlar? O senenin geliri onlardan alınırdı. Hani diyoruz ya, tımar toprakları devlet memurlarına maaşları karşılığında verilirdi. Devlet memurları ya da köylünün elinden alınamaz. Ee, sefere katılmadıkları durumlarda bir yıl, sadece bir yıl onlardan, onlardan o gelir alınırdı. Bir sonraki sayfamıza bakıyoruz arkadaşlar. Tımar sisteminin denetlenmesini kim yapardı? Tımar sisteminin denetlemesi kadıya aittir. Denetlemeyi her zaman kadı yapar. Ve tımar sistemindeki dirlik arkadaşlar, dirlik de gene aynı şekilde ne demek? Toprak sistemi demek ve toprak demek. Tımar sistemindeki dirlikler üç bölüme ayrılırdı. Bunlar has, zamet ve gene tımar olarak üç bölüme ayrılır. Bakıyoruz arkadaşlar, has ne demek? Yıllık geliri yüz bin akçeden, daha önce bir öğrencimiz sormuştu hocam akçe nedir? Akçe Osmanlı Devleti'nde o dönemdeki para türü arkadaşlar. Para çeşidi, metal paraya verilen isme akçe denilir.
Yıllık geliri yüz bin akçeden fazla olan dirliklerdir, topraklardır has. Padişaha, ailesine, divan üyelerine, beylerbeyine, sancak beylerine verilirdi. Yani e, sarayın e, en üst mevkisinde olan, makamında, rütbesinde olan kişilere verilen toprak çeşidi hastır arkadaşlar. Devletin neresinde? Üst kademelerinde yer alan kişilere verilen toprak has topraklarıdır. Ve has toprakları sahipleri dirliğin her beş bin akçesi için sefere bir cebelü göndermekle sorumludur. Has sahipleri dirliğin her beş bin akçesi için sefere bir cebelü göndermekle sorumludur diyoruz. Arkadaşlar cebelü ne demek? Cebelü gene atlı asker demek. Hani yaya ve müsellemde müsellemler atlı askerler demiştik ya. Aynı şekilde cebelü de atlı asker demek. Has sahipleri, toprak sahipleri her beş bin akçe için her sefere bir atlı asker göndermekle sorumludur diyoruz. Ve zeamet arkadaşlar, zeamet toprakları yıllık geliri yirmi bin ile yüz bin akçe arasında olan topraklardır. Orta dereceli memurlara, devlet memurlarına, sipahilere, subaşı, kadı, alay beyi ve kare, kale görevlisi gibi görevlilere verilirdi. Zeamet sahipleri beş bin akçeye gene aynı şekilde bir cebelü yani bir atlı asker göndermekle sorumludur diyoruz. Tımar arkadaşlar, e, dirlik bölümünü üçe ayrıldı, ayrıldı. Tımar toprakları yıllık geliri yirmi bin ila yirmi bin akçeye kadar olan dirliklerdir. Gelirin üç bin akçesi kılıç hakkı olarak tımarlı sipahiye verilir. Arkadaşlar burada kılıç hakkı nedir? Kılıç hakkı daha önce de tabir etmiştik. E, fethettikleri toprak, yani her grubun, her topluluğun fethettikleri toprağın kendilerine ödül olarak verilmesidir. Kılıç hakkı, savaşarak elde ettikleri toprakların kendilerine e, e, hediye olarak verilen e, topraklardır diyoruz. Kılıç hakkı bu şekilde tabir edilir. Diğer sayfamıza bakıyoruz. Dirliğin tanımı arkadaşlar. Dirlik nedir? Biraz önce de dirliği üç bölüme ayrıldık. Toprak demek yaptıkları hizmet karşılığında devlet görevlilerine savaşlarda e, Yararlılık gösteren, savaşlara fayda veren askerlere tahsis edilen gelir kaynaklarına ne diyoruz? Dirlik diyoruz. Yani yaptıkları hizmet karşılığında verilen gelirlere dirlik diyoruz. Dirlik kaça ayrılmıştı? Has, zahmet, tımar olarak üç bölüme ayrılmıştı. Burada bir notumuz var arkadaşlar. Tımar sisteminde ilk aşama olarak bölgenin tahriri yapılarak vergi gelirleri belirlenirdi. Osmanlı'da tımar sisteminde ilk aşama olarak bölgenin tahriri yapılarak vergi gelirleri belirlenirdi. Vergi nasıl belirlenir diye soracak olursanız tahrir yapılarak belirlenir vergiler. Peki tahrir nedir diyecek olursanız hemen tahrire bakıyoruz. Tahrir ne demek arkadaşlar? Tanımı Osmanlı Devleti'nde tımar sisteminin uygulandığı eyaletlerde yani illerde tımar sisteminin yani toprak, tımar derken neyi kastediyoruz? Toprak sistemini kastediyoruz. Toprak sisteminin uygulandığı illerde yapılan sayımlara ne diyoruz? Tahrir diyoruz. Ve tahririn amacı nedir arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. İllerde, eyaletlerdeki nüfus ve gelir kaynaklarını tespit etmek için, gelen gelirleri tespit etmek için ve bunları devlet görevlilerine, şahıslara yani kişilere, vakıflara hizmet karşılığında maaş, mülk ve gelir olarak dağıtmaktır. Arkadaşlar e, amacı e, illerde nüfus ve gelir kaynaklarını tespit etmek ve bunları devlet görevlilerine, şahıslara, vakıflara hizmet karşılığında maaş olarak, mülk olarak ve gelir olarak dağıtılması tahririn amacıdır diyoruz. Ve gelirin bu yolla dağıtımı, tahrir usulüyle dağıtımı Osmanlılara hazineden ödeme yapmadan ordunun beslenmesini, topluma her türlü sosyal hizmeti götürmesini sağlamıştır. Bu konuda Osmanlı Devleti'ne tahrir birçok faydalar, ek olarak birçok imkanlar sunmuştur diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.